Merhaba arkadaşlar. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Mübarek Kurban Bayramınızı. Ayrıyeten bugün de Cuma. İkisi bir araya denk geldi. Hem Cuma hem Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Bugün sabahleyin hem bayram kutlayalım dedik, hem Cuma'yı kutlayalım. Hem de sukulent çiçeğimiz böyle senede bir kere açıyor. Bir gün açıyor. Dediğim gibi sukulent çiçeğimiz açtı. Bu bugün açıyor, yarın da bir gün içinde soluyor. Onun için bir çekim yapalım dedik. Burada aranjmanlarımız var. Çok güzel. Saksılara bunları dizdik bu aranjmanları. Hepsini değişik değişik. Bu para sukulenti, işte ileride şirek var. İşte burada değişik 8-10 tane farklı farklı sukulentler var. Pek isimlerini ben bilmiyorum. Zeynep'le eşim biliyor. Onun için sabahleyin böyle bir güzel bayramın son günü bir çekim yapalım dedik. Bu çiçeğimiz beyaz açtı. Çok güzel. İçi sarı. Allah Teala'nın şeyini, hikmetini, ilahisini buradan izlemek çok güzel oluyor. Tefekkür etmek çok güzel oluyor. Demek ki bir gün de olsa bu çiçek açıyor. Kendini gösteriyor. Yani ondan sonra çiçek birden soluyor. Yani bir nevi şey gibi oldu. Hani kelebekler de aynı şekilde olur ya, bir gün iki gün yaşıyorlar. Bu sukulent çiçeği de bunun gibi. Biraz karşılaştırma oldu ama aşağı yukarı aynı. Yani o kelebek hayvan, bu da canlı bitki. Yani bir günlük ömrü var. Bizim kaç gün ömrümüz var belli değil tabii. Rabbim herkese sağlık, afiyet versin, huzur versin. Bu mübarek Cuma hürmetine, Kurban Bayramı hürmetine. Sizler ne yapıyorsunuz? Çoğunuz tatilde, çoğunuz evinizde geçiriyorsunuz tatil gününü. Pazartesiye kadar tatil çoğu kişiye. İnşallah hayırlı olur. Bu mübarek Kurban Bayramı ve tatili güzel geçirirsiniz. Sağlıklı bir şekilde geçirirsiniz. Biz de tabii sahile de tezgah açtık. Kızım duruyor, kızlarım duruyor, hanım duruyor. Orada sukulentlerimizi sergiliyoruz. Satışımızı yapıyoruz. Bunları tabii emek verdi. Bir sene boyunca bir bebek gibi baktı. Eşim olsun, Zeynep olsun. 2 sene olanlar da var. Tabii yavaş yavaş büyüyenler de var.
2 sene boyunca bunlara bebek gibi bakarak bunları bu şekilde getirdiler. Bunlar birazcık geç oluyor ama verim alıyorsun. Bunları tek tek yapraklarından koparıp toprağa ektiğin zaman tomurcuklanıyor. Tekrardan satış yapmak için böyle saksılara, güzel saksılara koyarak güzelleştiriyorsunuz. Kendi odanıza, kendi bulunduğunuz evin konumuna göre bir aksesuar olarak kullanıyorsunuz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız, like atarsanız sevinirim. Hepinize iyi bayramlar tekrardan. Hayırlı cumalar. Allah'a emanet.